Diamond Kozmetik görüldüğü gibi. Diamond Kozmetik hazırlanıyor görüldüğü gibi. %80 bitmiş. Efendim cip cip olmayın ya. Geliyorum dur. Fön makineleri burada, saç boyaları. Evet. Efendim kolay gelsin. Nasılsınız? Recep Bey nasılsınız Sayın Müdürüm? Buranın bütün yükünü sen taşıyorsun. İyisin canım. Olur abi, burada herkes yorulur. Müdürler de patronlar da, burada kimse patron yok. Şimdi bunu direkt yukarıya çıkacağım. Üstten çıkacağım. Çekim. Kolay gelsin, nasılsınız? Kolay gelsin. Hı. Çekimdir bu, fotoğraf değil. Şöyle. Diamond. Şu. Toptan burası depo. Bebe. Diamond Kozmetik gidiyor.
Hazırlanıyor. Çekime devam ediyoruz bir hızla. Burası idare malzeme. Burası mutfak. Hı. Ne yaptık? Kaza mı yaptık? Çekiyoruz burada. Can Bey kolay gelsin efendim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bitmedi mi ya? Nedir aylardır ya?
Bitmek üzere.
Tabii bölgenin büyüğü olmak rahat değil yani.
Doğrudur.
Saygılar efendim. Hı.
En son 5 tane otobüs vereceğim. 10 tane otobüs vereceğim. Anladın mı?
Anladık. Ben anladım efendim. Tüm Türkiye bunu anlayacak. Tüm dünya anlayacak efendim.
Gerdir, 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 gerdir.
Hı. He.
Ha böyle çekmem lazım. Bak şimdi görüyor musun? Sallanmaz.
Diamond ünlüne. Şu ne? Beni çeker misin Hakim Bey? Yok. Peki. Biz natürel çekim yok, profesyonel çekim yok. Evet sevgili arkadaşlar, Diamond Kozmetik yaklaşık 2 aydır hazırlık yapılıyor. Bugün efendim 27 Ekim, 28 Ekim pardon, hep tarihleri karıştırıyorum. 28 Ekim 2014 Diamond Kozmetik %80 büyük oranda bitti. Diamond Kozmetik bölgenin Diyarbakır'da olmak üzere bölgenin en büyük toptan kozmetik mağazası. Türkiye'de sayılı kozmetik mağazadan biri. Burada zaten Diyarbakır'da mevcut olan büyük firmalardan FISTIK Kozmetik, YİĞİT Kozmetik, Murat Kozmetik ve efendim Kızılay Parfümeri'nin birleşimiyle de olsun. Burada bir güzel bir oluşum var bölgede. Bölgenin efendim kalkınması için Diyarbakır'da olması için büyük bir oluşum oldu ve şu anda özellikle burada büyük bir mağaza bir nevi meydana geldi ve yaklaşık 2 ayda bir çalışma yapılıyor Diyarbakır Toptancı Sitesi'nin yanında. Hayırlısıyla bir haftaya kadar yavaş yavaş satışa başlayacak. Tabii Türkiye'nin değişik firmaları olmak üzere Lilafix, Diyarbakır'ın ürünleri de yerel ürünlere de burada bir nevi destek veriliyor. Lilafix ayrıca efendim Abdullah Kızılay Maden Diyarbakır dünyanın en iyi formülü dediğimiz bu ürünler de var. Hani daha önce reklamlarda tüy tüy az, tüy çok diye yüzlerce, binlerce videolarımız var. Türkiye'nin her tarafından kargoyla satıyoruz. Diyarbakır'da yani bu mağazada satılıyor. İsteyen Diyarbakır'da gelse tüy dökücü, tüy yokacı rahatlıkla burada bulur. Ve ayrıca Diamond Kozmetik fiyatlar gerçekten şok fiyatlarla buradaki arkadaşlar bir oluşum içerisinde çalışıyorlar yani durmuyorlar, çalışıyorlar. Büyük bir oluşum içerisinde arkadaşlarımız. Yıllardır bu sektörde zaten kendisi efendim Fıstık Kozmetik'in sahibi. Efendim çok kaldı mı? Açış hadise bir hafta sonra açılırız herhalde.
Bir hafta 10 gün içinde Abdullah Bey inşallah açılışımız olacak.
Çok diyoruz yani yaklaşık efendim yani şey 2 aydır.
Ama düzgün, düzgün yani en azından düzgün bir şey çıkmasını istiyoruz. Amaç satış değil.
Zaten diyorum bölgenin en büyüğü olmak da hani tabii rahat değil yani ister istemez.
İnsanların daha rahat bir ortamda alışveriş yapması için.
Siz özellikle buna önerin. Dedim ki efendim geç olsun, efendim güzel olsun. Yani illa da ben açayım bayram öncesi sana parti yetiştirebilir, satış da yapılabilir.
Aynen doğrudur.
Dedim ki geç olsun, güzel olsun.
Doğrudur. Daha eksiklerimiz var, daha eksiklerimiz var.
Eksik var.
Evet.
%80 orada bitti zaten daha önce.
Bitti, evet, evet. İnşallah bir hafta 10 gün içinde açışımız olacak.
Evet yani hayırlı olsun efendim. Biz de Abdullah Kızılay'da biz zaten buradayız, burada olacağız.
Teşekkürler Abdullah Bey. Sizin desteğiniz bizi daha da çok motive ediyor.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim. Can Bey bu arada, Can abim çeker misiniz? Can abim, değerli abimiz. Burada çok büyük emeği geçti. Yani patrondur ama patronda bir şey yok. Efendim koli taşıyor. Burada patron kimse, herkes eşittir burada. Hepimiz eşitiz burada, hepimiz saygı eşitiz.
Biz hepimiz yani burada bir emek içerisinde, bir aile içerisinde, birlik içerisinde hepimiz çalışıyoruz.
Aile.
Ve bu işletmeyi de beraber kalkındıracağız. İnşallah güzel bir şey çıkmasını bekliyoruz.
Evet. Evet, hani Allah'ın izniyle de artık arkadaşlarımın oluşumunu hem bölgemize hem ülkeye bir nevi büyük bir efendim kazanç sağladığını sağlıyoruz. Efendim 28 Ekim 2014. Daha sonra günlük çekimde de tekrar Diamond Kozmetik'te karşınızda olacağız. Saygılar efendim.
Tamam yarın ne bir gün geliyorsan o zaman gel burada görüşelim o zaman.
Bitti. Bitireyim. Bitmedi mi? Daha anlatacağım. Burada bitiriyoruz. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Bitiriyoruz.
Sen beni ara, ben gel yeni de görürsün en azından.